Şimdi Kral Yolu'nda ilerliyoruz.
Olduğu sürece.
Burası Kral Yolu olarak bilinen
Geldik kral yoluna.
bölge.
Çit.
Evet. Tarihin tadını çıkartalım.
Ama
Evet. İzlere bakılırsa taşlarda çalışma yapılmış. Değil mi? Muazzam bir. Evet.
yan taraf boş.
Şöyle yaptım. <laughs> Teşekkür ederim. Değil mi? Kazımışlar sanki. Evet. İzleri takip ediyoruz. Burası Frig Kral Yolu. Günlerden 19 Nisan 2025 Perşembe. Frig Kral Yolu.
Video çekiyorum.
Ben de geliyorum. Beni de bekleyin lütfen. Hemen.
Geçeyim.
<laughs> Bekleyin, ben kuyruğa ben de dahil olayım bu önemli ana.
Yola.
Evet. Ben de kralım yani sonuçta, değil mi? Yok, en sona geçeyim. Kral yolunda bir kral diyorsunuz. <laughs> Video çekilecek. Evet. Frig Kral Yolu. Şurası üst yol. Otoban. Burası ücretli. Buradan geçmiyorum. Ücretsiz yolu tercih ediyoruz değil mi Murat Bey? Acaba o zamanlarda ücretli yol var mıydı? Merak ediyorum. Kral.
Bir şey söyleyeyim mi? Beni şöyle yan tutabilir misin?
Evet, Frig Kral yolunda bendeniz. Şimdi diğer yolu da göstereyim ama evet, çok emek harcanmış. Evet.
Burası otoyol olarak kullanmış. Burası da herhalde servis yolu. <laughs> Frigler böyle bir tercih yapmış olabilirler. Evet, yollar. Bununla ilgili bilgi elde edemedim. İlgi elde ederseniz bana da gönderirseniz çok iyi olur. Tekrar dönüyoruz. Bulunduğumuz yer tam olarak neresi derseniz size bilgilendirme levhasıyla açıklamada bulunabilirim. Biraz da Friglerden bahsedeceğim biraz sonra. Çıkalım bakalım. Evet. Evet, Aslan Kaya Anıtı'na gitmiştik. Bu yoldan devam ettiğini gösteriyor. Ankara'dan geldiğiniz zaman Döğer'e navigasyonunuzu ayarlayın. Evet. Sola dönüşle Frig Vadisi o bölgeye ulaşırsınız. Turunuzun sonunda bu antik Kral Yolu az önce size gösterdiğim Kral Yolu'ndan ana yola tekrar çıkarsınız. Şimdi tabi biraz burası aynı zamanda nereye benziyor? Peri bacaların olduğu bölgeye benziyor. Şimdi bugün ne yaptık? Bugünkü doğa, kültür ve tarih yürüyüşümüzde Emre Gölü, Aslan Kaya Anıtı, Kral Yolu yani Frig Vadisi birinci etabını yürümüş olduk. Frigler Anadolu'nun uygarlık tarihinde önemli bir yeri vardır. Antik çağda Orta Anadolu'da yaşamış Hint Avrupa kökenli bir halktır. Hititlerin M.Ö. 1200 civarında yıkılmasından sonra muhtemelen Güney Avrupa'dan bölgeye gelmişlerdir.
Herodot gibi antik yazarların verdikleri bilgiler, dil bilim bulguları ve Güneydoğu Avrupa halkları ile aralarındaki maddi kültür benzerlikleri nedeniyle Friglerin Avrupa kökenli oldukları düşünülmektedir. Makedonyalıların komşuları olan Frigler, Makedonya'dan Anadolu'ya göç eden Trak boylarından biriydiler. Genel olarak kabul edilen görüşe göre Troya ve Gordion kazılarından elde edilen arkeolojik buluntulara göre M.Ö. 1200 yıllarına doğru başlayan ve dalgalar halinde 400 yıl kadar Trak göçleri sürmüştür. Frig Devleti'nin ilk kralı başkent Gordion'a adını vermiş olan Gordios'tur. Kral Gordios'tan sonra Frig tahtına oğlu Midas geçmiştir. Frig soyluları ölülerini ya kayaya oyulmuş mezarlara ya da tümülüs denen yığma tepelerinin altındaki odalara gömerlerdi. Kaya mezarlarının kimilerinde cephe kabartmalarla süslenmişti. Tümülüslere Gordion, Ankara ve Kerkenezdağ bölgelerinde yoğun olarak rastlanmaktadır. Frig Krallığı'nın politik gücünün nasıl ve ne zaman sona erdiği açık değildir. Arkeolojik buluntular M.Ö. 7. yüzyıl sonlarında başkent Gordion'a istikrarın ve zenginliğin devam ettiği yönündedir. Ancak ne Doğu ne de Batı kaynaklarında Midas'ın ardılları hakkında açık bir kayıt yoktur. Kısa bir derleme olarak Midas'tan bahsedersek, Midas'ın adı M.Ö. 8. yüzyılın ikinci yarısında geçmektedir. Klasik dünyanın yazarları Midas'ın 7. yüzyıl erken bir dönemde öldüğünü bildirmektedir. Tüm bu kaynaklar Midas'ın uluslararası bir kişilik olduğunu, bir yandan diğer Anadolu, Suriye ve Asur liderleriyle uğraşırken diğer yandan da batıdaki Yunan dünyasıyla ilgilendiğini anlatır. Hem tahtını Apollon tapınağına armağan etmiş hem de bir Yunan prensesle evlenmiştir. Eşek kulaklı ve her dokunduğu altın olan Midas öyküleri her ne kadar efsanevi de olsa 8. yüzyılda yaşamış bu tarihsel kişilikten muhtemelen esinlenilmiştir.
Milattan önce 547 ya da 546 yılında Likya Krallığı'nın yıkılmasıyla birlikte Frigya toprakları 200 yılı aşkın bir süre Pers İmparatorluğu'nun bir parçası olarak Büyük Frigya satraplığına yani idari birime bağlanmıştı. Askeri ve idari planda kalan Pers egemenliği boyunca yerli halk büyük ölçüde geleneksel yaşam biçimi ve kültürlerini sürdürmeye devam etmiş. Eski Frig dili ve yazısı en azından M.Ö. 4. yüzyıla hatta 3. yüzyıla kadar kullanılmıştı. Pers egemenliğini takip eden Helenistik dönemde Anadolu'da Yunan kültürü, Yunan tarzı yaşam biçimi yayılmış, yerli diller, gelenekler yerini bu akıma bırakmıştır. Bununla birlikte köklü Frig kültürünün etkileri bölgede Roma döneminin sonlarına hatta Hristiyanlığın ortaya çıkma zamanına kadar devam etmiştir. Bir zamanların ihtişamlı başkenti Gordion ise önemini yitirmiş, giderek sonun başlangıcındaki köy niteliğine bürünerek unutulmuştur. Frigçe bir Hint-Avrupa
You 11 kilometers in 4 hours 48 minutes and 23 seconds. Recent 1 kilometer pace is 28 minutes and 24 seconds. Your current heart rate is 105.
Frigçe bir Hint-Avrupa dilidir. Harfler Yunan alfabesinden uyarlanmıştır. Yazıtlar kısa ve kullanılan dil hakkında bilgi ise sınırlıdır. Klasik Yunan alfabesiyle yazılmış en yeni belge dışındaki eski Frigçe metinlerde arkaik yani klasik çağ öncesinden kalan yapıt diyoruz. Yunan alfabelerine benzer bir alfabe kullanılmıştır. Fakat Anadolu kronolojisinin yeniden gözden geçirilmesinden sonra en eski Frig bölgelerinin en eski Yunan yazıtlarından yarım saat, özür diliyorum, en eski Frig belgelerinin en eski Yunan yazıtlarından yarım yüzyıl kadar daha eski olduğu görülmektedir. Midas Tümülüsü duvar yazıları da en eski Yunan yazıtlarıyla aynı döneme aittir. Hangi halkın yol gösterici, hangisinin izleyici olduğu kesin olarak açıklığa kavuşmamıştır.
Kral yoluna tekrar geldik. İskender'in milattan önce 334 yılında başlayan seferi sonrasında Frig kültürünün birçok özelliği yok olmaya yüz tutmuştur. Umarım Friglerden biraz derlediğim bilgilerle sizinle paylaştığım için size faydası olmuştur. Kayaçlar gerçekten büyük bir emekle oyulmuş. Bu hale geldi. Son halini biz görüyoruz. Çok büyük emek var. Evet. En çok emek harcanan yoldan bir kez daha geçtik. Şimdi ise su kanalı olarak da kullanıldığı tahmin edilen bu bölgeden birlikte geçelim. Evet. Çok güzel bir rüzgar esiyor. Bugün Nisan'ın rüzgar esiyor ama hava serin değil. Sanırım yazın buralar gezilmez. Evet, size Ürgüp Göreme bölgesine benziyor demiştim. Orayı çok andırıyor. Şimdi Kral yolunu bir de tepeden izleyelim. Bu şekilde. Böyle bir yol. Amacım bu videoyu paylaşırken sizlere bulabildiğim bilgileri aktarmak, ileride bir hatıra olsun, gitmek görmek isteyenlere, merak edenlere bir rehber olsun, burayı gezenlere bir hatıra olsun. Hoşça kalın.